Merhaba arkadaşlar, Tinkercad ile robotik kodlama dersine hoş geldiniz. Tinkercad'e üye olma işini daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Şimdi ise Tinkercad'de Arduino ile devre kurmayı anlatacağım. Sol taraftaki menüde Circuits denilen yeri tıklıyoruz ve şurada yeni devre oluştura tıklıyoruz. Tıkladığımızda bizim devre oluşturmak için gereken editörümüz burada. Yan tarafta bizim bileşenlerimiz var. Ve ben bu bileşenleri size teker teker anlatmayacağım neyin ne olduğunu. Uygulama yapa yapa neyin ne olduğundan bahsetmeye başlayacağım. Bizim için önemli olan ilk eleman burada Arduino UNO R3 devremiz. Bir kere tıkladıktan sonra burada istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Sürüklemenize gerek yok. Arduino UNO 3 devremiz bizim robotik kodlamada programlama yapabilen bir devremiz. 0'dan 13'e kadar pinlerimiz, GND pinleri ve 3.5 volt ve 5 voltluk giriş pinleri burada mevcut. İlerleyen zamanlarda diğerlerinin de ne işe yaradıklarından bahsedeceğim. Diğeri deneysel devre dediğimiz eleman. Gelip buraya taşıyorum ve biz buradaki board'umuzla, yani deneysel devremizle Arduino'nun pinleri arasına bağlantı kurarak devrelerimizi oluşturmaya başlayacağız. Devrelerimiz bir güç kaynağından başlayarak, fizik dersinde görmüşsünüzdür. Bir güç kaynağından başlayarak çeşitli elemanları dolaşıp tekrar tekrar güç kaynağına geri dönen bir sistem. Şimdi ilk olarak biz led yanıp söndürme devresini oluşturmaya başlayabiliriz. Şunu ben biraz daha aşağı, hatta şuraya alıyorum. Şu bizim deneysel devremizi de buraya alıyoruz. Bir tane led ekliyoruz. LED'imizi tekrar ekledik. Buraya gelip de tıkladığımızda bizim LED'imiz ile ilgili burada özelliğimiz çıkıyor. LED'imiz ile ilgili fazla bir özelliğimiz yok. Sadece şurada adını girebiliriz ve rengini buradan girebiliriz. Mesela bu kırmızı olarak kalsın. LED'lerin şurada gözüktüğü üzere iki tane bacağı var. Düz olan, yani uzun bacağı bizim GND'ye bağladığımız bacak. Eğri olan bacak da bizim Arduino devremizdeki pinlere, dijital girişlere bağladığımız bacak. Bilgisayar mantığına göre hareket edecek olursak LED'ler ya yanacak ya sönecek. Yani ya 0 olacak ya da 1 olacak. Ya 0 ya 1 olan devrelerimize biz dijital devre diyoruz.
LED'lere bağlayacağımız kabloları buradaki dijital uçlara takmamız lazım. Ki zaten şu 2'den başlayıp 13'e kadar olan bütün uçlar bizim dijital uçlarımız olarak geçiyor. Yanlarında şöyle tilde işareti olanlar analog uçlar olarak da geçiyor ama aynı zamanda dijital uçlar olarak da kullanabiliriz. Şimdi devremizden, yani ledimizin ucundan, uzun bacak ucundan, uzun bacak ucu GND'ye bağlanacaktı. Bunu alıyorum ve direkt GND'ye bağlayabilirim. Şu şekilde GND'ye bağlayabilirim. Bağlama işini biz mouse'un sol tuşuna basıyoruz. Sonra kıvıracağımız yerde tekrar basıyoruz. Ve GND'nin ucuna geldiğimizde tekrar mouse'un sol düğmesine bastığımızda burada bir kablo oluşuyor. Bu kablonun burada rengini değiştirebiliriz. Ben genelde GND ucunu siyah olarak seçiyorum. GND'ye bağlanan ucu ben siyah olarak seçiyorum. GND'nin diğer ucunu da bizim dijital girişlerimizden bir tanesine bağlamamız gerekiyor. Evet doğru ama direkt dijital uculardan bir tanesine bağladığımızda arkadaşlar bu ledimiz patlar. Çünkü herhangi buradan geçen akım buradan geçen akımı karşılayamaz. Akım yüksek olduğundan buradaki led yanar. Yani patlar. Onun için bizim akımı düşürebilecek bir elemana ihtiyacımız var. O da rezistör, yani direnç dediğimiz eleman. Direncimizi de editörümüze getiriyorum. Ve direncin şurada bir değeri var arkadaşlar. Direncin değerinin normalde 220 ohm olduğu zaman biz bu led'i yakmış oluruz. Direncin değerini eğer fazla tutarsak, yani deminki gibi 1 kilo ohm tutarsak bu led yine yanmayabilir. Yani geçen akım evet yüksek ama bu direnç de eğer yüksek olursa o akımı keser ve buradan akım geçmez. Onun için bu direnci bu ledin Arduino ile olan bağlantısına uygun bir akım geçmesini sağlamak için 220 ohm ya da 330 ohm gibi bir kapasiteye sahip olmasını bekleriz. Şimdi direncimizi takacağımız yerden önce şuradaki deneysel devrelerden bahsetmek istiyorum. Bunları bir boydan boya F, G, H, I, J yazan yeri şöyle tıkladığımda bakın buraya üzerine geldiğimde boydan boya bir hat üzerinde olduğunu görürüz. Yani şuradaki hat bir hattır. Yani aynı devre üzerindedir. Aynı hat üzerindedir. Şunlar aynı hat üzerindedir. Bunlar aynı hat üzerindedir. Burada bu kadar hattımız var. Yani 1'den 30'a kadar hattımız var.
Aynı zamanda şurada da hatlarımız var ve bu hat bu hatla mesela karşılık gelen hatla aynı değildir. Yani şuradaki hat farklıyken buradaki hat da farklı konumdadır. Biz elemanımızı yani direncimizi bağlayacağımız zaman aynı hat üzerine bağlayamayız. Kısa devre olur. Onun için farklı hatlar üzerine bağlamamız gerekiyor. Farklı hatlar üzerine nasıl bağlayacağız? Ya şuradan tutup şuraya getirebiliriz. İki tane farklı hattı bu şekilde yapabiliriz. Ya da direnci şurada sol üst köşede bulunan ya da R tuşuna bastığımızda, rotate denilen R tuşuna bastığımızda döndürdüğümüzde şurada farklı iki hat üzerine takabiliriz. Direncin çarkık bacağı yani eğri bacağını ben buradaki hatlardan bir tanesine yerleştiriyorum. Ve bunun rengini de led kırmızı olduğu için ben kırmızı yapıyorum. Sonra bu hattın diğer deliklerine herhangi bir tanesine, pardon, şöyle şunu şuraya alayım. Şunu da şuraya alayım. Bu hatlardan herhangi bir tanesine direncimi takıyorum. Direncimi taktıktan sonra direncin diğer ucundaki hatlardan bir tane kablo çıkartıyorum ve düzgün bir şekilde burada herhangi bir uca bağlıyorum. Mesela 2 numaralı pine bağladım. Evet, devremiz şimdi hazır. Ne oldu? GND'den çıktı. GND'den LED'in uzun bacağına geldi. LED'in eğri bacağından çıktı. Dirence geldi. Dirençten çıktı ve tekrar 2 numaralı pine yani Arduino'ya geri dönüş yaptı. Bu şekilde devrelerimiz Arduino'dan çıkıp tekrar Arduino'ya gelebilecek bir devre olmalıdır arkadaşlar her zaman için. Şimdi evet, bunu yaptık. Şuradan başlatabiliriz. Buradan başlattığımızda led yanmaz. Neden? Evet, biz devreyi kurduk ama kodlarını yazmadık. Kodlarını yazabilmemiz için şurada kod bölümü var arkadaşlar. Kod bölümüne tıklıyoruz. Burada Scratch'a çok benzeyen bir kod kısmı var. Blok kısmı var arkadaşlar. Bu blok kısmından şunu alıp çöp tenekesine atıp bakın bunu delete tuşuyla silemiyorsunuz. Bunu silmeniz için arkadaşlar bunu tutup ya yana sürükleyeceksiniz ya da şurada çöp tenekesi var. Çöp tenekesine attık. Şimdi ben LED'imin yanması için arkadaşlar şu bloğu buraya getirmem lazım. Bu bloğu getirdim ve kaç numaralı pine bağlı? 2 numaralı pine bağlı. 2 numaralı pine getiriyorum ve 2 pinini yüksek değerli değerine ayarla diye bir blok oluşturuyorum. Ondan sonra şimdi ben simülasyonu başlatayım.
Bu lambanın sürekli yandığını görürsünüz. Yani kod başlayacak, iki pinini yüksek değerine, yani high değerine, yani 1 değerine ayarlıyor. Ve 1 değeri lambamızı yakıyor. Evet ve bu kod bittiğinde ki bir tane bloğumuz var, tekrar yenileniyor. Tekrar yenileniyor ve tekrar yenileniyor. Sürekli şurada iki pini yüksek değerine ayarlı olarak duruyor. Ben bunu bir yanıp bir söndürmek istiyorsam yandıktan sonra bir süre beklemem lazım. Nasıl? Kontrol bloğuna geliyorum ve bir saniye bekliyorum. Burada bir saniye de yazabilirsiniz ya da bunu milisaniye cinsinden de yapabilirsiniz. Bir saniye bekledikten sonra tekrar çıkış birimine geliyorum ve aynı bloğu buraya getiriyorum. Bu sefer iki pinini yüksek değil alçak değerine ayarla diyorum ve tekrar kontrol kısmından bekle seçeneğinden bir saniyeye getiriyorum. Şimdi ne yaptık? İki pinini yüksek ayarladık, lambayı yaktık. Bir saniye bekledik. Sonra iki pinini alçak değerine ayarladık, lambayı söndürdük ve bir saniye daha bekledik. Bekledikten sonra bu başa döndü. Tekrar lambayı yaktı, tekrar söndürdü. Başlatalım. Evet, devremizdeki lambanın yanıp yanıp söndüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.